Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okulun ikinci çeyreğine girdiğimiz için okula başlama vlog. <laughs> Öykü neredesin? Öykü de saçlarını yapacak şimdi. Saçları örgülüydü, saçlarını çözdü. Ben de bugün okul takım maçı olduğu için formamı giydim. İçimde taytım ve eşofmanım da var. Nasılsın?
İyiyim. Ben kamerayı devralayım onlar hazırlanırken. Yoksa arkadaşlar o hazırlanamaz. Zaten çok uzun sürüyor. Şimdi kamerayı ben devralıyorum. Ona döndürüyorum.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Olmuş olmuş.
Ya hemen söyleyeyim istersen.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Masal kaç yıldır YouTube çekiyor?
Anne. Ya anne ya.
Kışkırtma. Masal neden sinirlendi? <laughs> Sen de fırsattan istifade. Oo. <laughs> Evet, şu an ele geçirdik. Bunları yeni aldıklarına bakıyor. Sen ondan sürmezsin ki, şeffaf sürmeyeceksin mi?
Yok.
Hı? Evet, şeffaf sürer. Bakın benden daha çok malzeme var. Bunun çoğu gloss'tur zaten. Aa,
Benimkinden yalnız, benden değil.
benimkinden evet. <laughs> Pardon. Benim en sevdiğim lip gloss. Bakın bu çok güzel. Dudak rengi. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Yarın değil, Perşembe.
Yarın
<laughs> Pardon, yarın da sonra Perşembeye alındı. Dudak renklendirmeye gideceğim. Yani
pırç gibi yapma da dudağını.
dudağıma işlem yapacaklar. Bir sene rujlu duracak.
Yuh.
Evet.
Ama çok kırmızı veya çok pembe olmasın.
Olmaz olmaz. Hadi masala gidelim masal. Masalın siniri geçmiş mi? <laughs> Ne yapacaktın kız?
Göbeği açacaktım.
Açabiliyor mu?
<laughs>
Bu ya. Anne.
Bir daha yap, bir daha yap.
Ya bir daha yap, bir daha yap. 15 dakika.
Hadi. Sanki biz yapmasaydık onu yapabilecekti.
Yani.
Beni kışkırtma mı ya?
<laughs> Karışık bir şey oldu bu.
Yeter.
Sabah rutini ve kışkırtma karışığı.
Tamam yeter.
Buralara müzik koyacağım. Bari şuralardan dakika kazanalım. Malumunuz. Voleybol maçı geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar müzikli koyduğum yeri geçtik şimdi. Şu an saçlarını yapamıyormuş.
Yeteneğimi kaybettim.
Ellerine bir şöyle şey yap. <laughs>
Ya yapamıyorum. Ya da saçım yağlı olduğu için falan yani.
Yağlı saç daha çabuk toplanır. O spreyi kafada bitirdi. Bir kafada, bir toplamda.
Başka nerede bitirebilirim?
Bir toplamada bitirdi. Öykü de yeni kılıf almış. Kılıfları şöyle gösterelim. Taşlar. Bu etkilemiyor mu kamera görüntüsünü? Hı? Neyi kırdın? Telefonu mu kırdın?
Hayır, çünkü ekranı kırdım.
Ha, sorun yok. Sence kaç dakikada biter?
Bir saat.
Bir saat mi?
Bak, bir şey olmuyor.
Önde olmaz tabii. Öne takıldığı için ki.
<laughs>
<laughs> Saf. <laughs>
Zaten burada kamera camı var. O yüzden kameraya bir şey olsa bir şey olmaz yani. Bir şey olsa bir şey olmaz. Ya bitirme şeyi.
Neyi?
Bunu.
Vallahi bir saçta bitecek gibi bir hissiyatı.
Ben saçımı ördüreceğim.
Ay senin saçını öldürmene ya. Senin de saçını öldürelim Masal.
Hayır.
Bir hafta uğraşmazsın.
Bana.
Hayır. Ben dayanamam. Ne yapacağım?
Hadi inşallah olur arkadaşlar. Dua edelim.
Oralar toka kötüyse en başta.
Nasıl yani?
Niye toka kötüyse?
Nasıl toka kötüyse? Tokanın kötü olup olmadığını anlamıyor musun?
Yok, denemeden nasıl? İki tane kullanıyorum şu an.
Oldu.
Aynen.
Olmadı mı? Arkası çıkık oldu biraz. <laughs> Geri çözüyor. Geri çözüyor. Sabır ver Allah'ım. Aa, bu şarkıyı koyacağım buraya. <laughs> Bu şarkıyı buraya koyayım belki. Sabır ver. Saat kaç Öykü bu arada? Saat 8:17.
8 oldu. Hadi kız. Bütün mahalle seni bekliyor.
Evet vallahi bütün mahalle seni bekliyor.
Hadi.
Çok sinir oluyorum böyle şeylere ya.
<laughs>
Vallahi bütün mahalle seni bekliyor. Aynen. Geliyorum abi 2 dakika.
Çok komik bir kız değil mi? Böyle esprili falan da yapıyor.
Çok kötü oldu.
Daha bilmiyorum ben.
Çok kötü oldu. Ya hadi küçük oluyor. Ay, ay bu ne? Ay yaprak mı? Ödüm koptu. Ben ne yapacağımı bilmiyorum şimdi.
Bence saçını kazıtalım.
Evet.
Rahat ederiz. Sence?
Sonunda hazırlandı arkadaşlar.
Hayır Allah Allah. O kadar ayakkabı aldım.
Evet, şu an ayakkabı krizi yaşıyor. Şu an ayakkabısını geri almak istiyor.
Saçımın şu kenarlarına bak.
Ne var kenarında? Ne var?
Ne var ne var? İyi yapıyor içten içe.
Kim yapıyor ya? Ben zaten hep öyle topluyorum. Leo. Leo. Öykü. Sabır ver Allah'ım şarkısı tam bizlik değil mi?
Evet.
Kaç dakika oldu? Siz de böyle mi hazırlanıyorsunuz arkadaşlar?
30 dakika oldu.
Siz Öykü gibi hazırlananlardan mısınız? Yoksa Masal gibi hazırlananlardan mısınız?
Hayır.
O.
Aa, bu kalpli olan benim odama gelsin.
Benim. Ben dedim.
Bu niye her şeyi en baştan kapıyor? İki tane al.
İlk ben dedim.
Da ben
Ama ben senin dediğini bilmiyorum bile yani. Bir tane daha al.
<laughs> İyi de bunu ben kendime aldım bu arada arkadaşlar.
Ne yapalım? Şimdi giyindim, çıktık. Bugün maçım olduğu için babamla maçımı izlemeye gelecek. Size de o yüzden maçtan görüntüler koyar zaten. Şimdi derin almaya geldik. Neyse şimdilik bu kadar. Okula gidelim, maçtan görürsünüz zaten.
Kim geldi Leo? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Brokoli mi var yemekte bu arada? Sen paylaşmışsın ama.
Evet, brokoli yaptım artık diyete girdik ya.
Çıkacak mı köpek?
Çıkmaz çıkmaz, baban alır çıkarsın. Hoş geldin. Hoş geldin.
Anne brokoli mi yaptım? Vallahi yemek yemedim güzel bir şey yaptın diye.
Brokoli.
Başka?
Brokoli güzeldir. Kimse.
Hayır şey tavuk kokuyor. Tavuk kokuyor tavuk.
Eyvah. Babanız çok kötü ya. Topal gibi. Vallahi.
Fırında yapmış tavuk kokuyor.
Ten.
Topal sakat derler.
Ha. <laughs> Suzan. Maç ne oldu?
Benim ısınmadaki ilk smacımı çektim ilki. Şu o kadar güzeldi ki. İnanamazsın yani.
Yenildiniz mi? Çok mu zordu?
Yenildi.
Değildi. Çok biz verdik zaten onlar almadı.
Niye yenildi?
Kendileri verdi yani.
Allah'ım ya. Niye? Oynamadınız mı? Günü anlat bakalım. Nasıl geçti?
Evet, maç.
Evet.
Evet.
İyi miydi okul? Ödevler tam yapılmış mı?
Evet. Gelir zaten mesajı.
Bakacağız. O zaman kapanışı yap.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok öpüyorum. Bay bay.